Bazı çocuklar vardır, daha küçükken bile cam kenarına oturur, geçen motosikletlerin sesini dinler. Diğerleri oyuncak araba isterken o küçük bir kask ister. Anlamazsın başta ama o çocuk büyümeye sol şeritten başlamıştır. Yıllar geçer, okul yolu, sokaklar, hayaller hep aynı yönde akar. Bir gün der ki kendi kendine, bir gün o motosiklette ben olacağım. Ve o gün gelir. Anahtarı ilk kez çevirir, motor çalışır. Kalbi de onunla birlikte. Rüzgar yüzüne çarparken fark eder. Özgürlük sandığım şey meğer kendimi bulmakmış. Ama aynı anda başka bir şey daha öğrenir. Sol şeritte sadece hız değil, sorumluluktur. Hata affetmez, dikkatsizliği sevmez. Seni büyütür ama aynı zamanda terbiye eder. O çocuk sol şeritte büyürken anlar ki hayat çizgilerin arasında akıp gider. Bazen hızlanırsın, bazen yavaşlarsın. Ama hiçbir zaman kontrolü bırakamazsın. Eğer bırakırsan yol sana dersini acı bir şekilde verir. Ve en sonunda o küçük çocuk büyüyüp gerçek bir sürücü olduğunda şunu fark eder. Ben motosiklette büyümedim. Motosiklet beni hayata karşı büyüttü. Sol şerit hız değil, cesaretin, saygının ve olgunluğun sınavıdır. Ve bu sınavdan geçen herkes gerçeği bilir. Bazen hızlandıran şey motor değil, hayattır.